Herkese merhaba. Pek çok sektör için, pek çok kurum için kullanılan bir benzetme vardır. Müsaadenizle onunla başlamak istiyorum. Ben akademisyen olduğum için bir yandan üniversite için anlatayım. Şimdi üniversitelerde yapılacak bir işi ya da tüm süreçleri bir kocaman bir taş kütlesine benzetelim. Bu taş kütlesinin altında çalışanlar vardır. Bir de üzerinde yatanlar vardır. Alttakiler hareket ettikçe taş yer değiştirir. Üsttekiler de der ki güneşin açısı değişti, hareket etmeyin. Şimdi tabii bu benzetme içerisinde burada herkes taşın altındakiler. Hikaye çok duyulmasın diye sesi biraz kısık başlattık. Eskişehir'de Şubat ayında beklenmedik bir güzel havayla, sizlerin de katkılarıyla güzel bir toplantıya başlamak bizim için çok mutluluk. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Rektörüm, Sayın Sanayi ve Teknoloji İl Müdürüm, Sayın KOSGEB Müdürüm, Sayın T S Bölge Müdürüm, Eskişehir Sanayi İş İnsanları Derneği Başkanım, Eskişehir Rumeli Sanayici İş İnsanları Derneği'nin değerli yönetimi, sizleri burada görmek, hep birlikte olmak bizlere çok önemli bir kavşak noktasında güç verdi, bizi mutlu etti. İyi ki varsınız, sizler de hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi biyoekonomi diye bir kavram dünyada pek çok e, sürecin içerisinde artık yadsınamayan ve kenarda bırakılamayan bir gerçek olarak karşımızda. Biyoekonomi deyince pek çok şey aklımıza gelebilir. Ama en temel şey bilgiye dayalı ekonomik modellerin çıktılarından dünya yararlanıyor. Biz de yararlanmak için buradayız. O yüzden sektör temsilcilerimiz var, akademisyen temsilcilerimiz var. Bu ekosistemin olmazsa olmaz teknoloji transfer ofislerimiz var. Herkes burada, Kalkınma Ajansımız burada. O yüzden bu birliktelik bugün Biyopolimer Platformu diye isimlendirdiğimiz bir başlangıcında temelini atıyor. Sizler de hoş geldiniz ve iyi ki buradasınız. Çok önemli bir çalıştayın başlangıç noktasındayız. Biyoteknoloji ekosisteminde çok önemli çalışmalara imza atmış bir dernek. Sayın Dernek Başkanımız da aramızda ve bize güç katarak bu platformun yine ülke satına yayılmasında önemli bir kazanım ve görev üstlenmiş durumda. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Biyopolimer lafını biz nereden ürettik? Müsaadenizle bu hikayenin başlangıcından biraz bahsedeyim sizlere.
Biz Bakpolizin firması ve Microbiota Biyoteknoloji olarak TÜBİTAK TEYDEB destekli bir proje bitirdik. Bu projemizle ilgili biraz sonra Dilek Hocam hem bilgilendirme hem de sizleri neden buraya topladığımızın biraz daha alt detaylarını sizlere sunacak. Bu TEYDEB projesi tamamlandıktan sonra Biyoteknoloji Derneği'nin olurlarıyla Uluslararası Katılımlı Biyoteknoloji Kongresi'ni Ekim ayında Ankara Başkent Üniversitesi'nde yaptık. Bu kongre sürecinde bir biyopolimer paneli yaptık aslında. Ve bu panelde görev alan sektör ve akademisyen temsilcilerimizin güzel konuşmaları sonrasında bir karar aldık. Biz böyle dağınık çalışan, herkes kendi ucunda koşturan bir aslındaki taşın altındaki hanımefendileri, beyefendileri bir araya toplayalım ve bir biyopolimer platformu yapalım diye o gün hayal etmiştik, bir karar almıştık. Buradan aldığımız görevle biz de sizleri davet ettik. Çok kısa bir süre içerisinde dönüşler sağlayıp katılım gösterdiğiniz için de çok mutlu olduk. Çünkü hepimiz kendi sınırlarımızda çalışabiliriz. Birlikten kuvvet doğarı da sözle söyleyebiliriz ama birlikte oluyor muyuz ve birlikte bu işi nereye taşıyoruz konusunda bazen e, yavaş kalabiliyoruz. Biz de hızlandırıcı olmak istedik. Sizler de buna izin verdiniz. Hep birlikte bugün buradayız. Şimdi gördüğünüz gibi ekranda katılımcı firmalarımızın, e, üniversitelerimizin ve dün akşamki toplantıda bir karar alınarak Eskişehir Rumeli Sanayici İş İnsanları Derneği ile Eskişehir Sanayici İş İnsanları Derneği'nin birlikte çalışma süreçleriyle platformumuza da katkı vermelerini kabul ederek kendilerinin de logolarıyla burada platformumuzun ilk başlangıcında katılımcılarımızı aslında bir araya toplamış olduk. Tabii bu süreçler içerisinde önemli olan şey buradan çıkacak çalıştayın raporudur. Ben günle ilgili biraz size bilgi vermek istiyorum. Bugün sizi biraz yor- yoracağız. Şimdiden affınıza sığınıyoruz. Açılıştan sonra iki tane çalıştay planımız var. Birinci çalıştayımız yaklaşık biraz sarkmalı gidiyoruz ama on buçuk civarında başlayacak ve on iki buçuğa kadar birinci çalıştay oturumumuzu yapacağız. Sizlere daha önce maille gönderdiğimiz sorular var. Masalarınızda bununla ilgili grup dağılımları tanımlanmış durumda. Ee, kendi masanıza oturduğunuzda masanızdaki diğer paydaşlarla birlikte sorumlu olduğunuz soruları cevaplamanızı, bunlarla ilgili bir rapora hazırlık yapmanızı talep edeceğiz. İkinci bir aramız olacak, öğle yemeği aramız. Ardından ikinci oturuma başlayacağız saat on dörtte. on altı otuza kadar da kalan sorularımızı tamamladıktan sonra bir değerlendirme ve kapanış toplantısı yapacağız. Tabii tüm bu süreçler e, Gürcan Bangel Bey'in de moderatörlüğünde yürüyecek. Kendisine de verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Ben sözü daha fazla uzatmak isteyip e, Dilek Hocam'ın zamanından almak istemiyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Peki neden plastikleri bu kadar çok, e, gündemimize taşıyoruz? Hepimiz kullanıyoruz. E, hemen burada da görüyorum. Günlük yaşantımızın vazgeçilmezleri aslında. Aslında biz kullanıp çok güzel de bertaraf edip, ediyor olabilsek belki de çevreye zarar vermeyeceğiz. Ama yıllar içinde birikmelerle geldiğimiz bu noktada artık plastik bizim için, e, korkutucu bir, e, noktaya gelmeye başlıyor atıklarından dolayı. Baktığımızda fosil bazlı plastiklerin yaşam döngüsünde yol açtığı toplam sera gazı emisyonu bir nokta sekiz gigaton. Ben özellikle sıfırlarını da koymaya çalıştım ki büyüklüğü görelim diye. Ee, iki bin altmışa gelindiğinde ise bunun dört nokta üç, e, giga seviyelerine ulaşması bekleniyor. Ve günümüzde artık en önemli konuşulan konu plastiklerden çok bir de mikroplastikler birlikte. Peki baktığımızda sentetik ve biyoplastikler burada çok rahat görebiliyoruz. Aslında geri dönüştürüyoruz. Çok güzel. Yani hiç buraya ne ihtiyacımız var? İşte kullanıyoruz, sonra geri dönüştürüyoruz. Ama sadece yüzde üçünü. Geri kalanı on bin yılda bozuluyor. Yani çevreye atıyoruz. Ama biz bunu eğer biyoyu içine katacak olursak ne yapmış oluyoruz? Aslında biz atıkları kanserler. Aslında hiçbirimiz böyle bir şey yaşamak istemeyiz. Ee, ve yaklaşık olarak birkaç ay sonra da bunlar haberler. Bunu da biliyoruz biyopolimerlerde. Ama bunlardan sadece biyoteknolojik olarak üretilenler, örneğin bir polilaktik asit, endüstriyel olarak kompostlanabiliyor, parçalanabiliyor organizmalar tarafından. Fakat bizim aradığımız nedir? Aslında bizim aradığımız dünyanın her yerinde bozulabilmesi. Yani çöpe atalım, aynen bizim evsel atıklarımız gibi, e, ve onlar bir şekilde doğada bozulsun. Hiç, hepimiz eğer biyobazlı diyorsak bunların sertifikalarını al-, e, alıp kanıtlamak zorundayız. Evet, bizim ürünümüz biyobazlı olarak demek için. Bunun için sertifika, yani biyo bazlı olduğunu göstermek için ürününüzü mutlaka bir sertifikasyon işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor. İşte biz bunu nasıl yapıyoruz peki? Nasıl ürünlerimizi biyobazlı yapıyoruz? İşte bu noktada bu da gördüğünüz bizim yerli P H B'mizle entegre edilmiş küçük, e, evet, bu Bir ilk, bir deneme, e, tabii ki eksikleri mutlaka sanayinin e, istediği ölçüde özelliklere sahip olarak geliştirmesi gerekebilir. Kolay bir şekilde hareket ettireceğiz ve e, hedefe ulaşacağız diyorum.
Gecikmeli başladık ama zamanı herhalde iyi planladık. On buçukta çalıştaya başlayabileceğiz. Ben e, müsaadenizle çalıştayla ilgili bir küçük e, bilgi daha paylaşarak e, açılış oturumunu kapatmak istiyorum. Şimdi masalarda dosyalarımız var. Bunların içerisinde sizin soru setleriniz var. Masalar üzerinde hangi masada olduğunuz da var. Ben dün Sunar, Sunar Mısır'dan gelen arkadaşlarla konuşurken şöyle bir örnek vermiştim. Bir firmadan e, birden fazla katılımcı olduğunda biz aynı masada oturmamalarını planladık. Yapabilirsiniz. E, gruplarda bilgisayarlar ve bir yazıcı görevlendirmenizi rica edeceğiz. Bunlar oluşan görüşleri yazacaklar ve sonuçta da bu görüşleri değerlendirme toplantımızdan başlayarak bir rapor haline getireceğiz.